İstanbul'un yüz bin futbol sahası büyüklüğünde, yüz bin futbol sahasından çok daha büyük yetmiş yedi bin hektarlık bir tarım arazisi olduğunu biliyor muydunuz? Hollanda'nın yirmi beşte biri. Biz bu bahsettiğimiz Hollanda dünyada en çok tarım ihracatı yapan ikinci ülke. seksen beş milyar dolarlık tarım ihracatı yapıyor. Hollanda'nın yirmi beşte biri büyüklüğünde İstanbul'da tarım arazisi var. Biz geliştireceğimiz dijital ikiz sisteminin akıllı tarım uygulamalarıyla bir dekarlık topraktan elde edecek verimi kırka katlayabiliyoruz. E bu sayede İstanbul'da kent tarımı yaparak, dikey tarım dediğimiz topraksız tarımla bütün mahallelerde, kritik bölgelere kurulacak, özellikle depremde, deprem senaryosuna göre dizayn edeceğimiz topraksız tarım uygulamalarını hayata geçireceğiz. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Mesela şehir, o binanızın altına fanus koyuyorsunuz, onun bir solüsyon enjekte ediyorsunuz. Bu, bu sayede çok ciddi bir tarımsal üretim yapıyorsunuz ve çok daha e, su kullanımını ciddi oranda düşürüyorsunuz. Türkiye topraklarının yanlış hatırlamıyorsam yüzde otuzunda tarım yapılıyor ve bizim dünyada su kullanımımız dünya ortalamasının çok üzerinde. yüzde yetmiş olması gerekiyor dünyada su kullanımı yüzde seksen beş seviyesinde. Bu bahsettiğim teknolojiyle su kullanımında yüzde doksandan fazla azaltabiliyorsunuz. Bu şekilde bahsettiğim ayda dijital ikiz sistemiyle borulardaki su borularındaki kaçakları da engelleyerek, önceden tespit ederek ciddi ölçüde İstanbul'un su sorununu da çözmüş oluyorsunuz.